Arkadaşlar, bugün Satranç oyununa devam ediyoruz. Bölüm 4 ve en son 244 liramız vardı. Ne alabiliriz? Şimdi her şeyi alabiliriz. Bir tek şunu alamayız. O da kayak. Çok işimize yarar. Çok da ya. Ben para biriktireyim diyorum. Bence biz balık tutalım. Veya para, evet, balık tutup para biriktirip şuradaki alıştırmalar vardı ya. İşte onları biraz hızlı atmak için şey alalım. Olur yani. Bu arada like atarsanız sevinirim. Golyan balığı göl bölgesindeki abimize götürülüyor. Tamam. Kamp alanda. Oo, mis mis mis. Abicim mis, evet. Ama lahana kaldı. Hadi onu bırakayım. Hatta yok, alayım. Başka bir şey yok. B bölgesine geldik. Gerçi adamlar bizi duyarsa komando olmadığı için fark edemez. Ekran biraz bozuk geliyorsa söyleyin ha. Ben anlarım. <laughs> Evet, işte bu. Hiçbir şey bırakmayacağız, tamam mı? Hiçbir şey adamlara bırakmayacağız. Balık bile yok. Gel bakayım sen. Sen gel, sen gel. Nereye gidiyorsun sen? Soracağım sana da. Gel. Gel dostum, gel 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 gel. Heh, gel. Sucuk bir. Öyle balık ismi mi olur? Sucuk. Şapkacı sonra karıştırmamı sakin. Bizim tilki arkadaşlar orada bekliyor.
Göle mi gidelim oraya? Bence göle. Evet arkadaşlar yani. Devam, ben vazgeçtim, göle gitmeyelim. Neden biliyor musunuz? O şeyleri süremiyorum. Şuradan gidelim. Kısa, kısa uzun yoldan gidelim. Çünkü kısa yoldan yoldan çık yani. O değil de buradaki o şey var ya. Zıpır. Zıpır, zıpla. Ha ha ha. Nasıl espri ama. <laughs> Gel, hadi gel. Hadi Hüseyin Bolt'a karşı bir tane avcı. Pardon, bir tane komando yani. Ne diyor? Kamp saati. Biz biliyoruz. Şurada. O 100 liraya bisiklet alsam mı? Yok ya. Duygusal müzikler var. Tamam, ben sana bir şey gösterecektim de dayı. Kaç lira veriyorsun? Ya bu kadar ya. Aslında iyi yani. İyi. Bizim araba almamız gerek. Ben onun için uğraşıyorum zaten. Ve benim açlığım dolmuş. Ben hala boş. Orada bir balık vardı, gördünüz değil mi? Yok oldu. Gördüm. Eğer ekran kötüyse görmediniz ama iyiyse mesela bu. 20 şarj olmuş diye uyarıyor. Hiç sevmem böyle şeyleri. Bir golyan balığı yakaladım. Evet. Yiyelim bunu. Yemek. O değil de ben nerede yiyeceğim bunu? Şurada bir tane yemek şeyi olsaydı iyi olurdu. Var mı? Hayır tabii ki yok. Zaman şurada var. Bana çarpıyordun. Ortadan gideceğim. Bir şey olur mu? Bak. Taktik. Hoppa! Gördünüz mü? Benim taktiklerim her zaman işe yarar diyeceğim ama çok da işe yaramıyor ya. Bakın ağaçlık. Şuradan dön kanka. Evet Saskia. Saskia.
Yarış. Aa, bir dakika ya, mantıklı aslında, ben burada yarış yaparım böyle kolay. Bugün pek yok yarış sürüyorum diyor. Tabii ya. Yani. <laughs> Ben bunu yenersem hoppa. Gol. Çekilin yoldan, geliyorum ben. En hızlı benim. Çünkü ben araba en hızlı süren benim, evet. Süremiyor. Evet, süre var.
Artık hepsi dolu musun? Sen
Video çekiyorum bir kere, sus. Bir video çektirmedim be. Hadi bir dakika olmasın lütfen, lütfen. Allah'ım lütfen bir dakika olmasın lütfen. Aha, olmadı. Vallahi son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bana ne, bana ne olmadı, bana ne. Zaten olmamış. Yo, birinci benim. Bana ne, bana ne, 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 ne. Kadar işte. Başka yarış. Ruhsat alma. Ehliyet mi? Ruhsat alma. Lütfen sıra bir dakika içinde geleceğim. Biz bu adama gelmiştik. Evet, uyuyakalıyor. Çok gülmedim. Ne diyor? Pek de yarış gibi görünmüyor. Benim arabam yok çünkü. Sen kimsin? Hey uzun adam, yarışmak ve onun gibi harita parçasını vereceğim. Araba aldıktan sonra diyor. Tamam kardeşim. Biraz yemek yiyelim arkadaşlar, evet. Yemek yemezsek ne olur? Hoppa. Bir kar yağsa da kar topu savaşları videosu gelse ya arkadaşlar. Hop, ne yapıyorsun dedeciğim? Oh, araba niyetine bunu kullansak daha iyi olur. Podyum yarışması. Biz normal bir şey alacağız. Ruhsat almıştık biz. Abicim, hey hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Peki bir şey söyleyeceğim. Araba neden golf arabası? Ve bu tek kişilik nasıl? Ya başla. Bu yarış mı? He, yarış mı bu? Allah dedi genç Osman. Babası da basmam dedi. Çok saçma. Allah. Tekrar dene. Ben tekrar deneyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne. <laughs> Çok dikkatli yapmalıyız. Hop. Ya bir de süremi, bir de vay canına diyor ya. Ben çok hızlı sürüyorum ama burası en gıcık olduğum yer. Hoppa bak, bak nasıl çarpmadım ya. Ya işte gördün mü? Tebrikler. Tabii tebrikler lan. Bana verdin değil mi o B sınıfı ruhsatı? Vermiş. Lütfen sıra al. Gene 4 olmasın, 7 olsun. 5. sırada. Tamam. Adam neden peki gene kaldı? Kalmasaydın. Neyse. Ben şununla biraz tur atayım ama kilitli. Şu kesin değil. Ha. Ha dur, şu motor daha hızlıdır. Motorlar genellikle hızlı olur arkadaşlar. Ama kilitli olur. Ruhsat. Benim sıram geldi değil mi? Geldi geldi. A sınıfı ruhsat bitti. H. H. E. B. A sınıfı ruhsattayız. Ben alfabe sırasına göre sanmıştım ama değilmiş. Yerlerinde hazır başla. Hay ya, öyle miydi? Öyle miydi burası ya? Ya imkansız abi. Yani yapana helal olsun burayı. Büyük bir YouTuber'lık almak istedik, olmadı. Hop hop. Tamam yaptım. Abi faal değil, çıkmadım ben. Sadece çarptım. Ben geriye gitsem ne olur? Hatta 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 hatta. Burada çarptım değil mi? Bir daha çarpayım işte. Hop. Nereden gidiyoruz? Çarpma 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 dedim sana.
Ne yapacağız? Eve gidelim bari. Değil mi? Ya uyumaktan başka bir şey yapabilir miyim sence? Sinirlendirme beni ya. Ben golfe gitmek istiyorum. Boynum tutuldu. Arkadaşlar ben golfe gidiyorum. Dur yemek yemek. Şu benim ağzımda diş var, o bir diş çıksa var ya. Oh rahatlayacağım ne güzel ama çıkmıyor, bırakmıyor beni. Bir çıksan. Neyse. Üstte bir kayalık var. Onlar açılınca şey oluyor. Kısa yoldan gidebiliyorsun o yarış parkına. Biz şu an golf bölgesine gideceğiz. Oraya gitmeyeceğiz. Bir bisikleti alsa mıydık acaba? Ama neyse. Şimdi çok konuşmayacağım. Boynum tutuldu çünkü. Ne alakası var? Oh. Bir müzik gel. Bu videoyu oynayanlar like atsın. Golf kursuna buradan mı gidiliyor? Sessizce gidelim. Konuşmayın. Sesi duyabilir. Geç. Selamünaleyküm Kardo. Oho sen yetişene kadar biz gideriz, bir ekmek alırız hatta ya. Şurası golf kursu. Evet golf kursu. Golf kursu. Ay, profesyonel mağazası. Sence ne kadar profesyonel olabilir? Tabii ya, yani alayım ben ya. Şu kıyafetleri de alayım. Golfçü ögesine golf turnuvalarına katılabilirsin. Kartında satın almak. Tabii ya isterim yani. Neden buradaki golf etkinliklerine katılmıyorsun? Neden? He! Ya doğru ya. Açık hava. <laughs> Video çekiyorum. Bir videomu mahvetmediğin kalmıştı be.
Ha, tamam güneşli. Bir anda yağmur başlıyormuş. Oyunu kapatırım ha. Hadi hadi oyalanma, balığı ye. Şunu ye. Tamamdır, gidiyoruz abicim. Dişim geriye yatmış. <laughs> Radyo sesi o. <laughs> Ay sen burada mıydın? <laughs> Yalnız nasıl fark etmedi? Ama nasıl ama? Sen kimsin abla? Ben ablayım. Çünkü abla dedim bana. Aman. Sen gülmüyorsunuz zaten. Neyse sustum şu an. Oyuna odaklan. Şunları deneyecektim de tam olmadı galiba. Kilitliymiş. Koş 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 koş. Tamamdır, yendik. Adamı geçtik. Korkus. Ya pizza al diyor ya. Her an video bitebilir, haberiniz olsun. Neden burada golf etkinliklerinden birinde kaybolmuyorsun? Çünkü dün kaybolamıyorum. Neden? Bu kadar kolay mıydı? Oha. Bu bu kadar uzağa atıyor muydu? Ama ben yanlış attım. Neden? Direkt bıraktım çünkü. Adam çok geriye attı yalnız. Bir daha at bakayım. Hop dombili. Sen de 20 kere atarsın olmaz. Ben 2 kere atarım olur belki. Bir atamadın sen de. Aa. Bır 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 bır. Hadi bir atamadım. Ben de bir atamadım. Neden? Çünkü atamadım. Ben de bir atamadım şu golf şeyine. Hey. Bu adam 20 kere de attı ama.
Ve video neden bu kadar uzun sürdü hiç bilmiyorum. Bana kızmayın, anneme kızın. Şaka şaka. Üçüm. O 4 atışta atmış, ben 3. Bunu net 2 atışta atarım ben ya. Ama bayağı vuruyor abicim. Hoppa. Bizim okulda gerçek hayatını yaptık. Bunun bu kadar atmıyordu. O değil de bunun da pili azaldı. Arkadaşlar maalesef şarjı azaldığı için bu bölümü burada bitiriyorum. Sağ solda bir tane video çıktı. Ve bay bay.